Erem, bugünkü konumuz Avrupa Birliği olacak. Avrupa Birliği sözde insan hakları konusunda deneyimli ve tecrübeli, kendi yasalarıyla insan haklarını koruyan bir yerden duruyor. Ancak özellikle son 10 yıl içerisinde yaptıkları ve uyguladıklarıyla aslında insanların gözünde de farklı bir boyut kazandı. Özellikle bu son yasadan bahsetmek istiyoruz. Bu konu üzerine istersen açalım. Sen biraz daha hakimsin konuya. Avrupa Birliği iltica yasalarını değiştirdi. Üçüncü bölgeler ilan etti ve diğer taraftan sınır bölgelerindeki Avrupa Birliği ülkelerine de yeni yatırımlar ile aslında kendi iltica başvurularını düşürmeyi hedefliyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Neden böyle bir adıma gittiler? Bir taraftan savaşlar, bir taraftan iltica yasaları. Ne düşünüyorsun?
Aslında bu Avrupa Birliği'nin biraz Orta Doğu politikalarıyla ilişkili bir durumu da somut olarak ortaya koyan bir yeni yasal düzenleme. Başta Belçika olmak üzere ki Belçika bunu resmi olarak da duyurdu. Artık iltica başvurularını tamamıyla durdurduğunu söylüyor. Bir bakıyorsunuz İngiltere'de işte oturum hakkının ancak 20 yılda kazanılabileceği yönünde bir yasal düzenleme yapıldı ve mevcut ilticacıların yine aynı zamanda oradaki göçmenlerin de belli başlı yasalardan 10 yıla kadar varan bir süre içerisinde yararlanma hakkının elinden aldığını da duyurdu bu yasal düzenleme aynı zamanda. Dolayısıyla Avrupa Birliği, hatırlayalım, yakın geçmiş tarihimizde Türk devletine Orta Doğu'dan Avrupa'ya doğru açılan o mülteci kapılarını durdurması açısından milyonlarca euroyu hibe ettiği, yine milyonlarca euroluk projeleri Türkiye topraklarında bir şekliyle yürürlüğe koymaya çalıştığını hatırlayalım.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bu harcamalar yapıldı. Bir diğer taraftan bakıyoruz kendi iç siyasetinde ise o yükselen Avrupa'da, Avrupa siyasetinde yükselen bir sağ nasyonalist bir fikriyat da söz konusu. İşte hep söylüyoruz, Almanya'da Merkel'le birlikte başlayan bu furya, bu rüzgar Avrupa'nın tamamını sarmış durumda. İşte Hollanda'da en son Geert Wilders'ın seçilmesiyle ekranlarda da görüyorsunuz. Bu işte yine Belçika'dan bir görüntü ve Hollanda'daki durumu da yansıtıyor aslında. Yani o nasyonalist, o nationalist fikriyatın Avrupa'da yükselmesi böylesi sonuçları da doğuran bir bu yasal düzenlemeleri de birlikte Getirdi kendisiyle ve Avrupa Birliği'nin Orta Doğu politikalarına baktığımızda savaştan beslenen, aslında bu bölgedeki o krizi stabil olmayan o ortamdan siyasi ve ekonomik olarak çıkar sağlamaya çalışan, yine Türkiye'de Türk-Kürt barışının da önüne geçmeye çalışan bir durum söz konusu oldu. Çünkü bunların hepsi, bu iç siyasetlerin tamamı birbiriyle bağlantılı, ve hem birbiriyle bağlantılı aslında hem de bir diğer taraftan birbirine paralel olarak ilerleyen işte Avrupa Birliği'nin Avrupa AP Parlamentosu, Avrupa Konseyliği, bunların tamamı birbirleriyle aynı siyaseti paralel yönde farklı kararlar alarak, farklı yasal düzenlemeler yaparak aslında demokrasi ve en başta söylediğim gibi demokrasi, insan hakları, eşitlikler, özgürlükler, ifade özgürlükleri, bunları desteklemek aslında Avrupa'nın temel yapılanma ayaklarını, temel taşlarını esas almak yerine bunun yerine işte ırkçılığın hortladığı, işte militarizmin hortladığı ki hatırlarsanız daha geçtiğimiz günlerde Fransa'dan bir bakan özellikle ailelere bir çağrı yaparak işte çocuklarınızı artık savaşa hazırlayın, çocuklarınızı kaybetmeye kendinizi alıştırın diyor.
Evet. Evet.
Bir taraftan Almanya silahlanıyor, silah ticareti üst düzeye ulaşmış durumda. Yani şöyle özetlemek gerekiyor. Özellikle Orta Doğu coğrafyasında Avrupalı devletlerin, Avrupalı güçlerin, Avrupa siyaseti orada savaş ve kan dökerken bu insanların Avrupa'ya göç etmesine de bir diğer taraftan engel olmaya çalışıyor.
Evet.
Yani bu işin özetçesi şu: siz insanları evlerinden ediyorsunuz, ondan sonra bombalıyorsunuz, çocuk, çoluk, kadın, yaşlı demeden kendi evinde bombalıyorsunuz ama göçmenlik konusunda da insanlık dışı bir uygulamayla karşı karşıya bırakıyorsunuz. İşte sürekli Avrupa Birliği'nin siyaseten tırnak içerisinde iki yüzlülüğünü vurgulamamızın sebebi budur.
Evet.
Dolayısıyla somut olarak Avrupa Birliği politikaları Orta Doğu kökeninde bir diğer taraftan da yükselen işte Trump'la birlikte yükselen Amerika'nın o Avrupa politikaları, Rusya, Çin meselesi, yani bu cepheleşmeler, bu devletler arası, bu parantez içerisinde bu süper güçlerin kendi arasındaki çatışmanın sonucu olarak özgürlükler kısıtlanıyor. İşte insan hakları kısıtlanıyor. Demokrasi sekteye uğratılıyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdi Avrupa Birliği bir taraftan kendini oldukça demokratik, eşit haklara, sosyal devlet kavramından sürekli bahsediliyor. Ama bir onları da sınırlandırıyor.
Onlara da sanırım askı gelecek.
Evet. Dolayısıyla şimdi bu ikiyüzlü bir politika değil de nedir diye sormak gerekiyor.